Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Arda.
Ben de Mustafa.
Arkadaşlar bugün e, e, Shadow Fight üç çıktı. Bayağı oldu hatta. Hilelisinin linki aşağıda olacak. Ve arkadaşlar e, küçük bir duyuru yapalım dedik hem de.
Aynen.
E, arkadaşlar biz Shadow Fight üçü açamadık. Açılmadı hilelisi. O yüzden böyle bir ekranla karşılayalım dedik.
Aynen.
E, aşağıda linkini bulursunuz büyük ihtimal.
Aynen. Ali bir şey söyleyecektik biz.
Açıklamada olur. Evet arkadaşlar e, ben taşınacağım demiştim bir canlı yayında. E, o canlı yayın tut, tuttu ne la? E, taşındım ve bu yüzden arkadaşlar çok aynen aynen ve ya yine de buluşacağız da çok video gelmez.
Bizden o kadar video çek beklemeyin. Ama okul, okul günleri
Aksatacağız büyük. Okul günleri bizden çok video beklemenizi istemiyoruz arkadaşlar.
hatta hiç video beklemeyin. Yani.
Ya bekleyebilirsiniz aslında.
O kadar gel.
Aslında aynen hiç beklemeyin.
Çünkü belki de
Ve arkadaşlar e, birkaç bir beş altı dakika sonra bir canlı yayın açacağız değil mi Mustafa?
beş altı dakika ama
Belki biraz sonra açarız canlı yayın. Açacağız çünkü.
beş, beş saat, daha bir saat sonra açarız belki.
Yok lan, ne bir saati.
Saat.
Bugün arkadaşlar üç video gelecek. Çünkü çok aksattığımızın farkındayız videoların.
Oha aynen ya. Bayağı.
E, neyse arkadaşlar isterseniz
Arkadaşlar bir de üç yüz kırk bir görüntülenme bir videomuz var.
aynen hemen o videoyu da açalım şuradan. Evet arkadaşlar ve video buydu. Abi tam üç yüz kırk iki görüntü ne var oldu la o?
Hela.
üç yüz kırk iki <laughs> görüntülenme oldu. Ve on üç like. Ama iki dislike'ı neden attınız? Ve yorumlarda da şöyle yedi yorum var. Hemen bakalım yorumlara da.
Oo.
Şaka lan. Evet ben burada adamı şey yaptım. İlk önce videonu beğendim. Kanalıma abone olun. Buna abonelendi. Hesabı çalanlar demiş. Aslında ben bu videoda hesap açmadım. Bilerek. Ya aç açmadım aynen. He, e, sadece anlatıp çıktım. Oğlum sallama lan hesabı açmadım dedim. O da şaka lan şaka yazmış. Ben de ha yazdım. Arkadaşlar böyle videolar istiyorsanız sadece bu videoya bu e, bu Xbox hesabı videosuna on beş like gelirse bu, bu tarz videolar gelecek. Böyle nasıl yapılır, şu şuna nasıl bağlanır işte öyle şeyler. Neyse arkadaşlar. Ta takipte ne videosu?
Biz videomuza geçelim aslında. Video çekiyor.
Ee, takipte kalın. Görüşürüz. Bye bye.
Bye. Bye.